Şimdi sen çok yorgunsun. Her gün daha az şaşıracak, daha az sarsılacak kadar. Bütün eski defterleri kapatacak ama yeni bir sayfada açamayacak kadar. Bir ömür boyu can taşır gibi saklanmış sayfaları bulup çıkaramayacak, emanet cümlelere sığacak kadar. Anlatmaktan değil, susmaktan, yaşamaktan değil, yaşamamaktan. O kadar yorgunsun. Bir yorgunluk kaç kişide tekrarlanır, katmerlenir, katlanır? Bir yorgunluk ruhtan ruha, bedenden bedene çarpa çarpa nasıl yankılanır? Öznesini değiştire değiştire nasıl çoğalır? Benden sene geçse de hükmü bütün zamanlarda aynı kalır. Yorgunum, yorgunsun. İçimde hep aynı cümle. Siz gidin, ben yorgunum. Konuşacak çok şey, görünecek çok yol var. Oysa ben çok yorgunum. Yol yürür. Sen yoldan da yolcudan da yorgunsun. Halbuki bizim ömrümüz paslı bir usturanın ağzıyla ikiye bölünmüştü şunun şurasında. En zayıf olduğum yerden sınanmış, en hassas olduğum yerden vurulmuşum. Hangi yanımdan yara alsam o yanımdan ağrımışım. Taşıyamam zannettiklerimi taşımış, taşırım zannettiklerimin altında kalmışım. İçimdeki ummanı önce sızdırmış, sonra taşırmışım. Ben acıdan ölmediysem kimse de ölmez. Tahammüller var. Zayıf yüklemlere yüklenmiş gürültülü cümleler. Söylesene, nerede kayboldun sen? Gülden hangi köşe başında vazgeçtin? Her şeyin battığı bir gündeyim. Üzerimde gidilmeye niyet edilmiş de gidilememiş, kapısına kadar gelinmiş de içine girilememiş bütün yerlerin ekşiliği, sıkıntısı ve öfkesi var. Biliyorum, biliyorum senin için yanıyor. Onlarla aynı dili konuşamadığın bir kalabalığın ortasında, acizliğinden muzdarip, gittikçe içine kapanıyorsun. Her şeyden uzaklaşıyorsun. Kanatların yoktu amenna. Ama iki yaka arasına açılan yer, ortaya bir köprü kuramayacağın kadar da mı genişti?
O uçurumun başında mı kendinden vazgeçtin? Dönüşebileceğin bir şey kalmadığını mı fark ettin? Seçilen her yol, seçilmeyene ilişkin bir feda ediş içermek mecburiyetinde. Büyü bozar, dil çözer gibi. 40 yıllık isimlerin yepyeni bir müsemmasını aşikar eder gibi. Bundan sonra hiç Eylül olmayacakmış. Ama bundan sonrası hep de Eylül'müş gibi.